Arkadaşlar, şunu unutmayın. Demokrasi sandıkta başlar ve sandıkta tecelli eder. Her zaman ifade ediyorum. Sandık namustur. Bir siyasi parti sandıklara sahip çıkamıyorsa, sandıkları gözetim altında tutamıyorsa, vatandaşın verdiği oyun sandıkta kaybolmasına, çalınmasına göz yumuyorsa o siyasi parti daha en baştan kaybetmiştir. Bizi diğer tüm siyasi hareketlerden farklı kılan sandığa gösterdiğimiz özen ve ehemmiyettir. Ben bugün sizlerden bunu özellikle tekrar rica ediyorum. Kesinlikle 3+3+3, 9 kişilik sandık yönetimlerini İstanbul'umuzun tamamında gerçekleştirmeye mecburuz. Sandık yönetimleriyle ana kademe, kadın kollarımız, gençlik kollarımız. O sandıkta kimler varsa seçmen olarak bunlar üzerinde röntgeni en iyi çeken teşkilat AK Parti teşkilatı, AK Parti sandık yönetimleri olmalıdır. Seçim yapılmadan biz seçimin neticesini görmeliyiz. Bunu başarmalıyız. İşte bu buradan geçiyor. 12 yıldır 8 seçimde elde ettiğimiz başarıda sandıklara sahip çıkıyor olmamızın çok büyük etkisi var. Yeterli mi? Maalesef. O hedefe henüz ulaşamadık.